Aa, Batman. Hatice'm free kick. Artık yalan yok mu?
From your secret friend.
Underneath the bridge,
Who?
top has sprung a leak, and the animals I've trapped
Haven't a clue.
have all become my pet.
Let's play a game, just me and you. Any of this mean anything to you?
Atsanıza link.
Teaser'ın Türkçe altyazısı var bu arada.
Level paylaşmış. Atsanıza link. Ne dedin Alfonso?
Türkçe altyazısı var o teaser'ın.
Hani? At. Chat'e at.
Şeyde altyazılarda gözükmüyor mu?
Akın MB 2 aydır lan yanlışlıkla abone oldum. Yap. Hop. Yoink. Paranı aldık. Öyle sikerler. Helal lan Level Global. Türk bayrakları. Hani oğlum? Türkçe altyazısı.
Dün vardı, silmişler ya.
You're becoming quite a celebrity. Why is he writing to you?
If you are justice,
Ha, buldum, atıyorum şimdi.
please do not lie.
Diğer kanaldaymış.
What is the price for your blind eye?
The hell are you supposed to be?
Wow.
I'm vengeance.
Tamam, gerek yok, izledik ya.
This guy's crazy. You're part of this too. How am I part of it? You'll see.
30.001. 30.031. 30-31. Arkadaşlar ben vallahi şahsen Batman'e çok böyle yakın değilim. Batman seven biri değilim. Ama filmleri güzel oluyor. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Hoş yani, izlenir. Ben Batman'i karakter olarak sevmiyorum. Havalı köpek. Eticin abone